Herkese tekrar merhaba arkadaşlar, ben ben bugün sizlerle Granny oynayacağız.
Gel lan. Gel lan.
Abim de hastane iki oynuyor. Hastane iki değil mi?
Korkarsan sikim.
Heh, korkan hastanesi iki.
Gel lan.
<coughs>
Oğlum bak götün yiyorsa gel.
Kanka çok küfür etmesen olur mu? Çünkü YouTube yani çok kötü şeyler yapabilir.
Oğlum korkuyorum korkuyorum. Adam bana nasıl saldırdı Bünyamin, gördün mü? O kötü adam.
Kafa
Kafa attı bana.
Kanka bana göster tamam mı nasıl vuruyor diye.
Oğlum bu nasıl bir yer lan?
suyla vuruyor. Bak şöyle vuruyor. Bak arkamızda böyle vuruyor.
Arkadaşlar bundan sonra size bir söyleyeyim mi? Kork Korku Hastanesi ikiyi tercih edin.
Öyle mi yapıyor?
Böyle vuruyor.
Aa evden çıkıyorum.
Evet arkadaşlar Granny başladı. Oha lan birinci dakikaya bile girdik. Geçen çektiğim videoda daha atmadım onu.
Üst kata gidiyorum.
Ama yani
Ben oynuyorum mu?
hadi kamera baba diyor.
Çıkamıyorum üst kata.
Lan kaç kaç. Lan kaç.
Mehmet seninki dışarıda.
Ne?
Seninki.
Seninki ne?
Ya korktum. Çocuk var ya.
Siktir et ya. Evet arkadaşlar.
Ben yatacağım Samet. Hastanede yatacağım. Kesin.
Kim dedi?
Beni yatışıyor böyle.
Kim dedi?
Doktor.
Ne zaman?
Gelme Allah'ını seviyorsan gelme. Allah'ına gelme. Gelme gelme.
Ne zaman?
Gelme. Bugün.
Ya he.
Hastaneye gidiyorum.
Ya he.
Aşkım. Gelme lütfen gelme. Ben bir gündür seni görmüyorum. Elini ayağını ağzına sıçayım gelme. Onu bana da yükler misin? Bak Korku Hastanesi iki yaz çıkıyor. İnternetim neden kapalı benim? Bünyamin kapat.
Benim neden bir şey çıkmaz ya?
Açıldı.
Aşkım.
Açıldı kapı açıldı.
Senin şu bakışın nedir lan? Bu bakışlar yiyelim lan.
Sesim kötü. Neden? Çünkü hastayım, nefesim tıkalı. Bu ne lan? Maske. Orada o. Orada.
Çok tatlı.
Senin kadar olmasa da birinci sınıfta düştüm. Daha ilk gün. Okulun ilk günü ben.
Bas bas bas, kamera var hem burada, hemen yakalayabilir.
Aa, İrem, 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 İrem.
Hı?
Ananı! Ne diyeyim?
Ya bunlar benim işime yaramaz.
Aa ben bu oyunu biliyorum, Mehmet oynadı bu oyunu.
Yani ben buradan kaçmaya çalışmayacağım arkadaşlar. Öyle oynamaya çalışacağım.
Aşkım.
Evet.
İrem şu an içerideyim videoda.
Yukarı geldik. Şapka parçası, tam bunu elimize taşıyalım.
Evet arkadaşlar, ben Samet'in küçük kardeşim.
Ne olmaz.
Küçük kardeşim.
En büyük kardeş, en büyük abla, en büyüğünün bir küçüğü.
Samet'ten bir yaş küçük.
Ya ya tabii.
Yapalım.
Elhamdülillah, elhamdülillah ya. Yahinu, yahinu.
Evet kardeşim.
Abi üst kata çıkamıyorum. Abi.
Öpücük gönder, öpücük gel.
Muah. Buraya dönemiyorum.
Sen ruh musun, içeri girmeye çalışıyorsun duvardan?
Abi bizi görüyor.
Nasıl oluyor?
Hı?
Nasıl oluyor?
Onlar bizi öldürüyor. Bir an evvel buraya öldüreceğim.
Dönecek oldu arkadaşlar. Çok tiksiniyorum yani, çok
Kaçıncı bölüm bu?
İlk bölüm.
korkuyorum.
Evet arkadaşlar.
Ah!
Birazdan videomuzun sonuna geleceğiz. Kapı mı kapandı? Lan kapı kapandı.
Abi çok korkuyorum. Bir anda önüme çıkacak çocuk diye. Ne oldu?
Arkadaşlar şu anda telefonu bıraktım.
Kapı kapandı. Kilitlendi.
Kapı açıldı.
Hadi bakayım. Of, ödüm koptu abi.
Ben de abiminkini izleyeyim arkadaşlar.
Arkadaşlar buraya kilitlendik.
Kalbim gitti.
Arkadaşlar abim ne oynuyor biliyor musunuz?
Arkadaşlar telefonu elimden bıraktım.
Granny oynuyor.
<laughs> Biliyor abisi, biliyor. Bu arada kardeşim var bir tane bebek.
Ne?
Adı Bünyamin Berkay.
Ne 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 ne.
Berkay. Şimdi size ne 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 diyor. Ne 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 anlama geliyorsa. Ya oğlum koş koş koş. Burada öldüm, çekiç buradamış.
Aa kapı açık.
Ya.
O kim lan?
Abi çok kötü. <coughs> Kaçıkçı telefonu bıraktım. Tableti bıraktım şu an. Bu reklam izlemek beni rahatlatır. Yemin ederim burada olsanız var ya, kalbim tak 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 termo tüfek gibi atıyor. Normalde şu an uyuma saatim. Uyuyorum hep ama YouTube havaslarım için, sizin için. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Hmm.
Oy. Oy.
Evet arkadaşlar.
<coughs>